11 şekil değiştirenler mi? Ne? Chelsea Konferans Ligi kazananı kadrosuyla 15'i bulduk hocam. Oyunun en iyi ödülleri deriz. Hemen 87 Plus'lara tahmin chat. Yap şovunu. Yap şovunu şekil değiştirenler. Mukiele, Ruben Neves. Ruben Neves de herhalde Portekiz kadrosunun en kötülerinden birini çektik ya. Bataryası yok abi adam. Bu sefer 94 Plus'lara ver bir şeyler. Ver bir şeyler. Holmgard istemiyoruz. Güzel kart ama Ayor da istemiyoruz. Gül de istemiyoruz. Schlotterbeck de. Bu ne? Bu ne? Rezalet ötesi. Yap şovunu ya. Suarez. Ne? 330K. Devam. Daha iyisini arıyoruz. Acerbi. Ucuzdur bu. 15K falandır. Devam. Letizia istemiyoruz abi. Devam. Tots atma ya. Declan Rice ve son pick. Konate ama zaten mevcut. Konate 351K. Ben Suarez'i alıyorum buradan. Ne olur Maradona falan hadi. Bül değil, hayır. Osimhen. 325K geçemediniz dayı hala. Devam. Acerbi gelme. Devam. Şakiri. İyi kart ha. 126'ymış, ucuz bu. Son pick. Şav. Beklediğimden kötü attı ya. Vallahi billahi. Şimdi paketlere gel. Of ne paket bu oğlum. 11 şekil değiştirenler mi? Ne? Oğlum bundan açtık. Olise gelmeme şansı yok şundan. Neyse şunu açtım. 88-10 haydi. Ne bu? Oğlum Cristiano Ronaldo desene ya. Cristiano Ronaldo desene ya. Şok olalım şurada. Rubenlerden Diaz geliyor. Müthiş stoper. Ne kadarsın sen? Direkt satarım direkt. İyi, 400 küsür kala. Of. Satılabilir Ultimate Toss veya şekil değiştirenler paketi geliyor. Satılabilirden şov kim bu ya? Nüsken mi abi, kim bu ya? Tamam Chelsea kadrosuyla oynadım da gelmesin. Kim bu? Konate. Pahalıdır, 300K civarı vardır. Oyunun belki en iyi kalecisi geldi. 340K diyor. Sırada son paket Ultimate şekil değiştirenler. 11 tane şekil değiştirenler oyuncusu çıkıyor. Shapeshifter. Daha iyi bir paket yok oyunda şu an. Ne bu, ikon mu? Bak çok pembe yandı. Galiba ikon açtık. Harbi ikon mu? Galiba ikon. Mia Hamm. Mia Hamm ne kadar bu? Bir dakika, orta saha ama. Oğlum karta bak. Mia'lardan ham. 920K mı? Ne diyorsun? Arkada bir şey yok. Tabii ki bir Maradona falan değil de bence güzel karttır bu ya. Bataryası da var abi orta sahada, daha ne olsun. Candır deriz, candır.